Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu TÜRKONFED, KOBİ'ler için Yeşil Dönüşüm Projesi kapsamında bu yıl 7 ilde düzenlenen çalıştayların sonuçlarını Yeşil Dönüşümde Riskler, Fırsatlar ve Beklentiler raporunda açıkladı. %52'si sanayi, %34'ü hizmet, %4,6'sı tarım sektöründe olmak üzere odak 324 firmanın katılım gösterdiği çalıştay anketlerine göre firmaların %65'i Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı fırsat olarak değerlendirirken risk olarak görenlerin oranı ise sadece %8 oldu. Ankette firmaların yeşil dönüşüm sürecindeki en büyük ihtiyaçlarının danışmanlık olduğu ortaya çıkarken, firmaların kaynaklarını daha verimli kullanmaları, enerji tasarruflarını ve verimliliklerini arttırmaları, çevreye zararlı maddeleri aşamalı olarak kaldırmaları, fosil yakıtları yenilenebilir kaynaklarla ikame etmeleri ve kurumsal sosyal sorumluluklarını arttırmaları gerekliliğine vurgu yapıldı. KOBİ'ler için yeşil dönüşümü ve raporda öne çıkan bulguları TÜRKONFED Yeşil Dönüşüm Komisyonu Başkanı Onur Ünlü ile konuştuk.
Biz TÜRKONFED olarak Türkiye'nin en büyük bağımsız iş dünyası sivil toplum kuruluşuyuz. Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu 26 bölgesel 4 sektörel federasyon, 300'e yakın dernek ve 50 binin üzerinde işletmeyi temsil ediyor. Dolayısıyla tüm Türkiye'nin genelini kapsayan, tüm Türkiye'ye yayılmış en büyük bağımsız sivil toplum kuruluşu. KOBİ'ler için yeşil dönüşüm hayatımıza son dönemde girmiş olan bir kavram. Aslına bakarsanız iklim değişikliğiyle mücadele, yer kabuğuyla dost üretim ve tüketim alışkanlıklarını hayata geçirmekle başladı. Avrupa Yeşil Mütabakatı'yla Avrupa'nın karbon nötr ilk kıta olma hedefiyle de perçinlendi. Bundan sonra da hayatımıza girdi bu yeşil dönüşüm süreci. Tabii Avrupa'dan sonra diğer ülkelerde, tüm dünyada kendilerine göre bir karbon nötr hedefi koydular. Şu seneye kadar emisyonlarımızı azaltacağız, sıfırlayacağız gibi hedefler koydular. KOBİ'ler için yeşil dönüşüm dediğimiz zaman yeşil dönüşümün aslında tam olarak ne olduğunu bir adlandırmak lazım. Yeşil dönüşüm yeşile boyamak değil ama belirli üretim şekillerini kökten değiştirmek. Biz açıkçası bu duruma oyunun kuralları değil, oyunun kendi değişiyor diyoruz. Kendi değişirken de aslına bakarsanız daha sürdürülebilir, daha karlılığı yükselmiş, daha yeni pazarlar elde etmiş şirketler oluşturma fırsatını da içinde barındırıyor. Ne demek istiyoruz yeşil dönüşüm dediğimiz zaman? Birincisi, Çevreyle dost üretim yaparak ürünleri işte sürdürülebilir kaynaklardan, ham maddelerden üretmek, kaynak verimliliğiyle buna ham madde, su, enerji, herhangi bir şey söyleyebilirsiniz. Kaynak verimliliğiyle bu tüketimin azaltılmasını sağlamak ve bunların daha az emisyonla tüketiciyle buluşup o tüketicinin de bu ürünleri daha uzun süre kullanmasını sağlamak. Neden bunu bir fırsat olarak nitelendiriyoruz? Çünkü KOBİ'ler veya büyük ölçekli firmalar yeşil dönüşüm süreçlerini tamamladıkları zaman birincisi maliyet avantajı sağlayacaklar. Maliyet avantajından kastım ne? İşte biraz önce bahsettiğim enerji, su, ham madde gibi giderlerini kısıtlayacaklar. Kısıtladıkları zaman karlılıkları artacak. İkincisi, uluslararası tedarik zincirlerinde pazar paylarını arttırabilecekler. Çünkü şu anda özellikle büyük uluslararası kuruluşlar ürünleri tedarik ettikleri şirketlere şimdiden belirli hedefler koymuş durumdalar. 2025 yılına kadar kömürden çıkacaksın, 2030'a kadar su tüketimini buraya çekeceksin, enerjini yenilenebilirden elde edeceksin gibi. Dolayısıyla bunları kim hızlı yapabilirse, kim hızlı bu dönüşümü sağlayabilirse hızlı bir şekilde diğer rakiplerinin pazarını ele geçirerek pazar payını büyütme ihtimali var. Üçüncü ve son konu ise biraz inovasyona açık bir konu. Eko-inovasyon dediğimiz süreç. Yani daha yeşil, daha çevreci, çevreye az zarar veren ürünleri üretebilmek. Bu noktada tabii Ar-Ge çalışmaları önem kazanıyor. Ürünlerimizi daha bu ekosisteme uygun bir şekilde üretebilmek, tüketicinin daha uzun süre kullanabilmesini ya da kullandıktan sonra bunun bertarafı noktasında kolaylıklar sağlaması hedefleniyor. Bunu yaptığı takdirde yine işletmeler üçüncü en büyük avantajlarıyla yine pazar paylarını büyütebilirler. Bu ülkemiz özeline baktığınız zaman ülkemiz ihracatını arttırma hedefiyle şu anda ekonomisine yön veriyor. Bu noktada hem maliyet avantajı hem de ihracatı arttırma potansiyeli açısından biz yeşil dönüşüm sürecinin Türkiye'nin ekonomik kalkınmasında ciddi bir kaldıraç etkisi görebileceğine inanıyoruz. Neden KOBİ'ler dediğimizde de biliyorsunuz Türkiye'deki işletmelerin %99.8'i KOBİ'ler. Rakamsal olarak 3.4 milyon KOBİ var. Dolayısıyla ben KOBİ'yi dönüştürdüğüm zaman hane halkına kadar inebilen bir dönüşüm olacak. Bu ne demek?
Evde de bu sefer bireyler bunun farkındalığıyla enerji tüketimlerini azaltmaya çalışacaklar, su tüketimlerini azaltmaya çalışacaklar ya da bir markete gittiklerinde daha bilinçli tüketici olarak ya bunu alırsam, bu ürünün yerine bu ürünü alırsam çevreye daha az zarar veririm kültür seviyesine erişeceklerine inanıyoruz. Bu da toplumsal dönüşümü beraberinde getiren bir süreç. Artıları noktasında baktığımız zaman çok kritik öneme sahip. Cari açıkla mücadele noktasında, ekonomik kalkınmamızda cari açıkla mücadele noktasında da çok önemli bir noktaya koyuyoruz yeşil dönüşümü. Türkiye'nin 2022 yılı projeksiyonda orta vadeli programda 103 milyar dolar enerji ithalatı yapacağı hesaplanıyor. Türkiye enerjisinin %75'ini ithal eden bir ülke. Buradan da kabaca tüketimin 140 milyar dolar olduğunu düşünebiliriz. Burada yapacağımız enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, enerji tasarrufu gibi faaliyetlerle bizim hesaplamalarımızla 35-40 milyar dolarlık bir tasarrufun Türkiye'nin cebinde kalması demek. Ki bu göz bebeğimiz olan turizm sektörü kadar bir ekonominin ülkemizde kalması anlamını taşıyor. Bu noktada da bunun açıkçası Türkiye'nin tek büyük milli meselesi olarak görüyoruz ve öyle ele alıyoruz. Bütün bu faydalarıyla baktığımız zaman hem çevresel sorumluluklarımız, yer küreyle dost üretim ve tüketim, hem ülkenin ihracatının hızla artması ve ülkenin gelişmiş ülkeler statüsüne hızlı gelebilmesi, hem de bu süreçte ihtiyacımız olan kaynağın enerji ithalatının azaltılması yoluyla ülkemizde kalması perspektifinden baktığımız zaman toplu bir kazanç söz konusu. Onun için de KOBİ'lerin yeşil dönüşüm sürecinin sadece dünya genelinde diğer şirketlere değil, ülkemiz üzerinde de çok büyük faydaları olacağına inanıyoruz. Tüm dünyada pandemiyle girişle beraber tabii ki emtialarda, navlun fiyatlarında, enerji fiyatlarında çok ciddi dalgalanmalar izledik. Pandemiye başlangıcında hepimiz evlere çıktık. Önce ilk akla gelen soru, acaba tüketim bitecek mi? Dolayısıyla emisyonlar azalacak mıydı? Bunun tam tersi olduğunu gördük. Eve girdiğimizde 2020 yılında dünya rekor kırdı emisyon salımında.
Ondan sonra ikinci karşılaştığımız konu başlığı 2020 Nisan ayında petrol fiyatlarının fiktif de olsa, anlık da olsa sıfırın altı bedellere inmesiydi. Dedik ki acaba enerji bundan sonra bu kadar ucuz mu olacak? Tabii bunların hiçbirisi gerçeği yansıtmıyordu. Çünkü bir şoktu o. O şokla beraber her şey bundan etkilendi. Ülkelerde para bastılar, ekonomileri batırmamak anlamında şu anda da onu düzeltmeye çalışıyorlar. Çıkışla beraber pandemiden doğal olarak talep arttı. Arz bunu karşılayamadı ya da karşılayamayacağı düşünüldü. Dolayısıyla enerji fiyatları petrol üzerinde 140-150 dolarlar mertebesine geldi. Bugün geri 100 dolarların altındayız. 90 doların bile altındayız. Beraber kıta Avrupa'sının Rusya'ya koyduğu yaptırımlar, Rusya'nın da bu yaptırımlara karşılık kendi kaynaklarıyla cevap vermesi nedeniyle hızlı bir doğalgaz ve elektrik fiyatlarında artış yaşadık. Bu artış rakamlarla ifade etmek gerekirse daha iyi kafada canlanması açısından 2021 Ocak ayında işte 1000 metreküpü 200 dolarlardan bu sene içerisinde 3000 dolarlara kadar çıktı. Hatta bir ara 3500'ü anlık gördü. Şu anda orada da 2000 dolarların altındayız ama hani bunun TL karşılığına baktığımız zaman işte yaklaşık metreküpü 36-37 lira. Tabii ki bu global anlamda artan enerji fiyatlarının ülkemizdeki kur baskısıyla beraber özellikle sanayici kesimine yansıdığını görüyoruz ve KOBİ'ler bundan ciddi etkileniyor. Bu gelecek dönemde ne yapmaları gerekiyor konusunda da aslında yeşil dönüşümün biraz önce saydığım avantajlarının enerji tüketimi noktasında KOBİ'lere bir fırsat sağladığını çok net görebiliyoruz. Ne demek istiyorum? KOBİ'ler önce tasarrufla, yani iş yapış davranışlarını değiştirerek, sonra enerji verimliliği yatırımı yaparak enerji tüketimlerini minimize edebilir. Arkasından da yenilenebilir enerji kaynaklardan bunu tedarik edebilir. Yani bir taşla hem enerji faturalarını aşağı çekebilir, hem de yeşil dönüşüm sürecinde rakiplerine karşı bir avantaj sağlayabilir. Bu noktada biz KOBİ'lerin önceliğine enerji verimliliği, enerji tasarrufu, yenilenebilir enerjiyi almalarını istememizin nedeni de açıkçası projeksiyonlarda yakın dönemde enerji fiyatlarında bir düşüş beklemiyoruz. Bu savaş sona erse bile, ki ümidimiz en kısa sürede sona ermesi, sona erse bile bir müddet daha enerji fiyatlarının en azından ülkemizde bu seviyelerde kalacağını düşünüyoruz. Bunun en büyük nedeni de bütün bu büyük enerji kontratlarının anlık günlük fiyatlarla yapılmıyor olması. Dolayısıyla onlar uzun süre bizlerle beraber oluyor.
Buradaki olası hem globalde yaşanacak, gelecekte de yaşanabilir. Gelecekte yeni bir pandemi olabilir, yeni bir savaş olabilir. Bu bir risktir. Riski yönetebilmek için de eğer ben tüketimimi azaltabilirsem, fiyat ne kadar artarsa artsın bana etkisi azalttığım oranda daha düşük olacaktır. Karlılığım artacaktır. Buradan sağlayacağım kaynakları büyüme hedefiyle çalışan KOBİ'lere bir can suyu olacaktır. Avrupa Yeşil Mutabakatı ile beraber literatürümüze sınırda karbon düzenlemesi kavramı girdi. Biz bunu çok sevdik. Bütün televizyon kanallarında, yazılı görsel medyada her yerde sınırda karbon düzenlemesi konuşuluyor. Ve burada da belirli rakamlar telaffuz ediliyor. Türkiye ekonomisine olacak etkileri adı altında. Tabii bu telaffuz edilen rakamlar aslında tam gerçeği yansıtmıyor. Burada projekte edilen rakamlar aslında bizim yaptığımız çalışmalarda bulduğumuz sonuçların 3-4 katı ki Avrupa'nın hani bu noktada vergi gelir beklentisiyle de Türkiye'nin ödemesi düşünülen rakamlar birbiriyle örtüşmüyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Dolayısıyla böyle bir vergi mekanizmasıyla hani yeşil dönüşüm süreci çok tehlikeli ve çok pahalı algısını oluşturmak yanlış. Onun için de biz altını çize çize bu bir fırsattır diyoruz. Burada bu süreç içerisinde bugünden yarına hiçbir işletmeyi dönüştüremezsiniz. Onun için de belirli, biraz önce bahsettiğiniz üzere belli sektörlerde önceliklendirme yapıldı. Niye emisyonları yüksek? Niye enerji tüketimleri yüksek? Çünkü dünyadaki emisyonların %75'inin kaynağı aslında enerji sektörü. Bu sektörlerden işte demir, çelik, çimento, gübre, alüminyum, bütün bunlarda dediler ki belli bir süreç sizi izleyeceğiz, durumunuzu gözlemleyeceğiz. Ondan sonra da artık bu işlere bir vergilendirme sistemi, bir referans sistemi hayata geçireceğiz. Şimdi burada ilk etapta, ilk bakışta bu şirketler büyük şirketler. Aslında KOBİ ölçeğinde işletmeler değil. Bunların hepsi büyük işletme. Büyük işletme olduğu zaman nasıl bir avantajı var? Bir, insan kaynağı var. Bu konuları takip edebilecek. İki, büyük şirket olduğu için kaynaklara erişim imkanı var. Bu kaynaklar sadece finansal kaynaklar değil, aynı zamanda bilgi kaynağına. Yani uluslararası gelişmeleri takip edebiliyor, burada sektörün eğilimini takip edebiliyor ve bunları değerlendirip içselleştirebiliyor. Üçüncüsü de bu sektörler iş planlarını, yatırım planlarını buna göre adapte edip bu dönüşüm için verilen izleme sürecini verimli değerlendirip çok daha hızlı bir şekilde bu süreci başarıyla tamamlama ihtimalleri var. Fakat burada bence en büyük risk aslında bu büyük işletmelerde değil. Çünkü bu büyük işletmeler gibi NACE kodlarından baktığımız zaman KOBİ'leri kapsayan belirli sektörler bu vergilendirmenin içine giriyor. Bizim aslında biraz oraya odaklanmamız lazım. Büyükler kendini kurtarırlar tabiri caizse. Ama küçükler özelinde, özellikle ihracat yapan küçükler özelinde o KOBİ'lere bizim destek oluyor olmamız lazım. Onlara yardımcı oluyor olmamız lazım ve şu anda herhangi bir şekilde işte teşvik mekanizmaları, destek mekanizmaları çıkacaksa o sektörlere giren KOBİ'lerin önceliklendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Aksi takdirde bizim ekonomi olarak sıkıntı yaşayabileceğimiz ya da ilave vergi ödeyebileceğimiz segment tamamen o küçük NACE kodundan dolayı o kapsama giren şirketler diye düşünüyorum. Biz TÜRKONFED olarak Yeşil Dönüşüm Komisyonu'nda öncelikli olarak Avrupa Yeşil Mutabakatı ve KOBİ'ler raporumuzu yayınlamıştık daha önce. O bir saha çalışması, araştırma raporuydu. Orada belirli işte literatür çalışmalarıyla, anketlerle ne durumdayız, diğer ülkelerle aramızda ne farklılıklar var, bu farkı nasıl kapatabiliriz, bunları bir ortaya koymak istemiştik. İkinci aşama olarak da Türkiye genelinde KOBİ'lerde yeşil dönüşüm çalıştayları düzenledik. Bu çalıştaylardaki amacımız şuydu. Yeşil dönüşüm öncelikli olarak çok büyük bir konu başlığı, bir yelpaze başlık. Bunun içerisinde tarım da var, şeffaflık da var, adalet de var, enerji fakirliği de var, temiz enerji de var, emisyon azaltımı, derya deniz bir konu. Biz tabii ki bu derya deniz bir konuyu bütün Türkiye geneline gidelim, hani bunu eğitelim, anlatalım. Bu çok zor. Bu çok zor olduğu için bizim önceliğimiz şuydu. Biz bir çalışma yapmıştık. Şimdi gidelim sahaya, onları bir dinleyelim. Yani onlar nasıl görüyor KOBİ'ler Türkiye genelinde? Bunu bir risk olarak mı görüyorlar, bunu bir fırsat olarak mı görüyorlar? Ne bekliyorlar? Teşvik mi bekliyorlar, destek mi bekliyorlar, bilgi mi bekliyorlar, para mı bekliyorlar? Beklentileri nedir? Bunları birinci ağızdan duymak istedik. Dolayısıyla bu çalıştaylar serisini tasarladık. 7 tane bölgemize gittik. Bölgesel federasyonlarımızın desteğiyle bu çalışmaları gerçekleştirdik. Ne yaptık öncelikli olarak? Her 7 bölgede bir tane konu başlığı belirleyip bu konudaki uzmanlardan bir kısa bir bilgilendirme yaptık.
Ama ondan sonra bütün katılımcılara, ki bu katılımcılar dediğim kitleyi de biraz açıklamam iyi olacaktır. Kamu kesiminden, kalkınma ajanslarından, belediyelerden, özel sektörden, organize sanayi bölgelerinden, KOSGEB'den, her yerden, bankalardan, her yerden katılımcılarla beraber mikrofonu onlara uzatarak, biraz da konuşmaları için motive ederek onları dinledik. Nasıl görüyorlar diye. Sonucunda da burada onlardan ne duyduysak, bütün yeşil dönüşüm değil bu raporumuz, ama onlardan ne duyduysak onları derledik, toparladık ve riskler, fırsatlar, beklentiler raporumuzu hazırladık. Bu raporda en çarpıcı öne çıkan konu, iki tane rapordan bahsettim daha önce yaptığımız ve çalıştay sonucu. Benim için en çarpıcı konulardan bir tanesi şu. Daha önce hazırladığımız rapor için yaptığımız anketlerde KOBİ'lerin %40'ı hiçbir kaynak ayırmayıp bu konuyla ilgili hiçbir fikri yoktu. %30'u ise cirosunun %5'inden daha az kaynak ayırıyordu. Şimdi bu çalıştaylar zamanında yaptığımız anket çalışmasında KOBİ'lerin %20'si hiç kaynak ayırmıyor. %50'si cirosunun %5'i ya da altında kaynak ayırıyor. Bu ne demek? Biz bir kere bu ankete katılan, tabii odak grubundaki KOBİ'lerin %20'sini kurtarmışız. Bunlar artık sürece dahil olmuşlar. Artık farkındalığı var. Bunu da Türkiye genelinde yorumlamamız gerekirse demek ki ülke genelinde artık bizim farkındalığımız artıyor. Bu çok güzel bir gelişme. İkincisi, yaptığımız en büyük çıkarımlardan bir tanesi, ankete katılan odak gruplarımızın %62'si bunu fırsat olarak görüyor. Şimdi bu da çok değerli çünkü biraz önce bahsettiğim gibi hep sınırda karbon düzenlemesi, vergi gelecek, cezalar gelecek, işte artık mal satamayacağız bilgi şeyine, seline rağmen öteki taraftan o farkındalık arttığı için bunun aslında güzel taraflarını, işletmesine avantaj sağlayacak taraflarını KOBİ'lerimiz görmüş durumda. Tabii bununla beraber şunu da söylüyorlar. Yani bu güzellerin yanında uyarıları da dikkate almamız lazım. Bize gelen en büyük önerilerden bir tanesi, bize bilgi vermeyin, nasıl yapılacağını söyleyin. Dolayısıyla işletmelerimiz, KOBİ'lerimiz bu noktada yanlarında bir yol arkadaşı istiyorlar. Onlarla kader ortaklığı yapacak bir yol arkadaşı istiyorlar.
Ve en büyük güçlükleri gördükleri teşvik mekanizmaları istiyorlar. Çünkü buradan sadece işletmeler fayda sağlamayacak. En başta söylediğimiz gibi ülkemiz de çok büyük fayda sağlayacak. Dolayısıyla bu sağlanacak faydada devletin de KOBİ'lerin yanında olarak onlara destek vermesini ve beraber kazanmayı istiyorlar. Bir diğer istedikleri noktada sonuçta bu dönüşüm, ne dedik? Oyunun kuralları değil, kendi değişiyor dedik. Değişim maalesef yatırımla geliyor. Yatırım tarafı da var. Her ne kadar kendini geri ödese de projeler. Bu yatırım noktasında da finansmana erişim imkanlarının rahatlatılmasını bekliyorlar. Tabii bu amaçlı yapılacak yatırımların rahatlatılmasını bekliyorlar. Biz de zaten bu doğrultuda şimdi yakın dönemde TÜRKONFED olarak ilk iki aşamadan sonra üçüncü aşamamız olan projeyi hayata geçiriyoruz. Burada yeşil dönüşüm merkezleriyle tüm KOBİ'lerimize yol arkadaşlığı yapmak, kader arkadaşlığı yapmak noktasında ve onlara bu iş nasıl yapılırı anlatabilmek, onlarla beraber bu süreci yürüyebilmek ve o ileride yazacağımız güzel hikayelerin bir parçası olabilmek için yeni bir projeyi de hayata geçiriyoruz. Şimdi tüm dünyanın hızla iklim değişikliğiyle mücadele için ve arka planında kendi ülkelerin kendi ekonomilerini koruyabilmeleri için adımlar attığı günümüzde biz de biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması'nı imza attık. Arkasından da hızlıca bu konuyla ilgili bakanlıklar bir araya geldi. Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda ama İklim Değişikliği Bakanlığı'nın daha çok yönlendirmesiyle çalışmalar hızlandı. Bu çalışmaların ilki işte Konya'da İklim Şurası yapıldı. Oraya çok ciddi akademisyen, özel sektör, kamu tarafı 6 ana konu başlığı altında hızlı eylemleri görüşmek, planlamak için bir araya geldi. Bu çalışmalar yapıldı. Bir tarafta bu çalışmalar sürerken bunları tabii ki çalışalım, tartışalım, ülkemiz için en doğruyu bulmak için üzerinde kafa yoralım. Ama biraz da hızlı adımlar atmamız şart. Niçin şart? Ben hep söylüyorum, sanayi dönüşümü, işte diğer başka dönüşümler, devirleri biz kaçırmış olabiliriz. Türkiye genç bir ülke, 100 yaşında ama genç bir ülke.
Fakat yeşil dönüşümde diğer ülkelerle aynı start noktasındayız. Eğer biz bunu hızlı gerçekleştirebilirsek, sadece biraz önce söylediğim işte ihracatımızı arttırma, cari açığımızı azaltma, yeni pazarlar elde etme dışında biz buradaki tecrübemizi gerçekleştiremeyen ülkelere de ihraç edebiliriz. Bu da bir hizmetten gelirdir ki en güzeli. Çünkü girdisi Türk insanı. Ama getirisi tamamen hizmet bedeli. Burada görünmeyen gizli bir kazanç noktası daha var. Dolayısıyla burada hızlı atılması gereken adımları biraz tartışmayarak hızlıca hayata geçirmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Burada birçok kesime şey düşüyor. Birincisi, Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi data eksikliği. Teknik datanın yoksunluğu. Burada bir basit örnek vermek gerekirse, bugün Türkiye'de enerji verimliliği yatırımlarının büyüklüğüne kadar dediğiniz zaman kimse ortaya net bir rakam koyamaz. Niçin koyamaz? Bir, enerji verimliliği yatırımların kendi kaynağıyla yapıyorsa ne kadar tuttuğunu kimse bilmiyor. İki, banka kredisiyle yapıyorsa bu bankada işte rotatif kredi, spot kredi, ihtiyaç kredisi diye tanımlanıyor. Enerji verimliliğine gidip gitmediği bilinmiyor. Dolayısıyla öncelikle bizim artık bu işlemler için bugünden, tamam geçmişte yapmadık ama bugünden bu datanın oluşması için gerekli hareketleri yapmamız lazım. Çünkü net bir şey var, ölçmediğinizi yönetemezsiniz. Bu birinci adım. İkinci adım, hemen hızlıca olması gereken şey, Enerji Bakanlığı'nın yaptığı gibi ne yapıyordu? Verimlilik arttırıcı projeler destekleri var. Dolayısıyla belli hibe desteklerle hayata geçiriyordu. Sonuçları kendi web sitesinde paylaşıyor. Web sitesinde paylaştığı sonuçlara bakarsanız her 100 lira verdiği desteğe bu ülke her sene 100 lira kazanıyor gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Demek ki burada hiçbir şey yok, kayıp yok. Hatta çok ciddi bir kazanç var. Hemen hızlıca bu dönüşüm desteklerinin hayata geçmesi lazım. Yenilenebilir enerjide işte sanayiye belirli destekler verildi, artık başka şehre bile kurabiliyor, mahsuplaşabiliyor. Bunlar güzel şeyler. Aynı konu başlığı enerji verimliliğinde arttırılması lazım. Buradaki bilinçlendirme çalışmalarının arttırılması lazım. Ve bu alanda yapılacak özellikle eko-inovasyon konusundan bahsetmek gerekirse orası Ar-Ge olduğu için orası cidden hani fiziki olarak bir şey elde etmeden önce çok ciddi bir harcama, yatırım yaptığınız kalem. Bütün bu konu başlıklarında teşvik mekanizmalarının doğru mu yanlış mıya bakmadan bir an önce hayata geçirilip eğer bir sıkıntı varsa süreç içerisinde düzeltilerek devam etmesi bence kritik öneme sahip.